Ben çektiğim eziyeti bilirim. Azerbaycan'dan buraya galibiyet için geldim ve kazanıp döneceğim. Bu sözler bundan tam bir yıl önce o gün 5-0'dı karnesi. Bir günde iki maça çıkıp iki rakibini de bitiren Muhammed Ali Osmanlı'ya ait ve Muhammed Ali Osmanlı bugün konuğumuz. Muhammed Ali hoş geldin.
Hoş buldum bro. Nasılsın?
Nasılsın, iyi misin?
İyi, elhamdülillah iyidir her şey. İlk önce söyleyeyim, buraya davet ettiğin için teşekkürler. Bakıyorum YouTube kanalına. 100 binde oldun. Büyüyor kanalın. Maşallah süper ilerliyorsun.
Ben teşekkür ederim. 8gen'in ilk röportaj videosunun seninle olmasını istedim. Çünkü bu videoda da insanlar görecekler. Türkiye'de bu spor yeni gelişiyor. Ama sen çok yetenekli ve çok özel bir insansın. Daha yolun çok başındasın. Ama çıktığın karşılaşmalar gerçekten etkileyici. Hani bu sadece benim için değil. Hatırlarsan Fight Digital'den Yücel abiler de Bursa'da seni izleyip etkilemişlerdi.
Evet.
Ben sadece zaten seni tanıyacaklar. Bu videoyla daha erken tanımalarını istedim insanların. Tekrardan hoş geldin. Beni de mutlu ettin.
Hoş buldum.
İlk şununla başlamak istiyorum. Yakın zamanda dizinden sakatlandım ve bu gerçekten merak konusu. Sosyal medyaya çok yansıtmadın. Anlatmak zorunda değilsin. Şu an iyi misin? Dizin nasıl?
Şu anda elhamdülillah iyiyim. Tedavimi alıyorum. 2 aya yakın müddet. Evet, biraz sakatlığım oldu. Moskova'da Ohio Warriors'ta dövüşe hazırlaşıyordum. Bir hafta kaldım Moskova'da. İyi gidiyordu her şey. Hatta formumdaydım. Çok güzeldi her şey. Sparring partnerimle yaparken işte o benim güreşe girdi. Ben ona defans koydum. Defans yaparken de paddeşka diyorlar bizde işte. Bacağı vurma gibi yıkmak istediğinde. Onu vurdu bacağıma. Bacağım arkaya işte böyle gitti. Diz bağları bilirsiniz belki içinde.
Evet biliyorum.
Evet, o koptu. %70'i koptu.
Çok geçmiş olsun.
İşte çok acıdı, çok acıdı. Yani kabullenmek biraz zor. Harbi zor, çok zor. Daha yeni kabulleniyorum bunu. Zamana bıraktık. İnşallah iyi olur. Biraz spordan uzak kalmak biraz zor benim için.
Çok geçmiş olsun. Düzelir inşallah.
İnşallah.
Muhammed Ali, televizyon başında, bilgisayar karşısında, eline telefon alan Türkiye'de binlerce insan var. Bu sporu merak eden ve birçoğu Muhammed Ali Osmanlı'yı tanımıyor.
Evet.
Muhammed Ali bu spora nasıl başladılar bilmiyor. Kısaca kendinden bahsedebilir misin?
7 yaşım vardı. Tanırsınız King Boxer Perviz Abdullayev.
Evet.
Onun işte bizim kaldığımız binanın aşağısında spor salonu vardı.
Hı hı.
İlk olarak oraya gittim. Bayağı çocuktum yani 7 yaşım var, 6 yaşım var. Heves de vardı bende. Tam sonra bir müddet yapmadım. Çıktım. Sonra gittim Hakim Hacıyev yine kickboksa gittim. Başka bir spor salonuna gittim. 6 ay sonra yine çıktım. Sonra dayım bir spor salonu açtı işte. Bayağı istekliydim MMA'ya. Dayım zaten bilenler bilir sporcu. Cage Warrior'da falan dövüştü. Kaybetse bile iyi dövüşçü. Yani iyi güreşi vardı. Yani fiziki falan çok iyiydi. Tam o bana yardım etti. Biraz ilerledik. 15 yaşımda ilk profesyonel maçıma çıktım.
Evet, geleceğiz onlara.
İlk profesyonel maçıma çıktım. Yani devam edeyim mi oradan yoksa biraz eskiye mi döneyim?
Yavaş yavaş ilerleyelim. Profesyonel kariyerine geliriz.
Tamam. Küçüklükte çok Amatör maç yaptım. 202, 200, 300 küsür, belki daha çok. Bayağı Azerbaycan şampiyonu oldum 3 kez. 3 kez Bakü şampiyonu oldum. İşte Asya şampiyonu oldum. Daha galiba 13 mi 12 yaşımdaydı. Zor değildi. İnsanda heves olunca yapıyor, istek olunca yapıyor, maksat olunca yapıyorsun. Yani ailem, annem bana daha çok karşıydı bu. <laughs> Çok karşıydı hatta. Daima söylerdi onu spor salonuna bırakma diye. Gitsin okusun, insan olsun diye. İşte ben kaçıyordum. Okuldan kaçıp spor salonuna gidiyordum. Ve annem bundan haberdar olunca beni öldürüyordu daha. <laughs> Tabii normal olarak. Ama hiç vazgeçmedim. Bir gün olsun bile vazgeçmedim harbi. Yani hiç hevesten de düşmedim. Amatör maç kaybettim. Judo'dan maça çıktım. Judo işte iki kez beni tuttular. <laughs> Bayağı bir uçtum. Çalıştığım kadar yapıyordum yani. Maçlara daha çok çıkıyordum. Dayım bana çok yardımcı oldu. Harbi çok yardımcı oldu yani. Nasıl söyleyeyim, bir insan sporcu olduğunda birisi ona desteklemesi lazım. Herkes biliyor, bütün sporcular bunu biliyor. İşte benim dayım yaptı bunu küçüklüğümden. İşte ben fakirdim yani. <laughs> Azerbaycan'da çoğu kişi bilir. Sporcu olduğunda fakir olman gerek. Büyük sporcu olmak için izlerseniz yani Conor McGregor olsun, Mike Tyson olsun, ünlüler işte hepsi fakir. Bu gerekli. Bende de o vardı. İşte dayım da potansiyeli gördü.
Muhammed Ali, bu sporda ilk dayını gördün. Ama örnek aldığın birisi var mı, idolün? Aslında bu Azerbaycan'da, Kafkas bölgesinde çok biliniyor. Ben de biliyorum ve sana da yakıştırıyorum aslında. İdolün var mı?
Evet, Conor McGregor.
Neden Conor McGregor?
İşte spor yaptığım zamanlar dayım Ahad Mammadov onu izliyordu. Hatta Aldo ile dövüşünü izliyordu. Aldo'ya destekliyordu dayım ki onu dövecek Conor McGregor. Hayır, ben baktım dayıma dedim yok Conor kazanacak. Tanımıyorum. Yani baktım suratına, tatosuna falan baktım böyle suratına baktım bu manyak biri ya.
<laughs>
Bu kesin öldürür diğerini. İşte oradan bende kaldı o biraz. Bana göre gerçekten bu MMA'nin efsanesi Muhammed Ali'si.
Öyle gerçekten.
İşte diyorlar ki sen Conor McGregor'a özeniyorsun. Conor McGregor kendisi Bruce Lee'ye, Muhammed Ali'ye özeniyor.
Hı hı.
Büyük insanlar büyük insanlara özenir. Çünkü bu kanun bu. Yani böyle olması gerekiyor.
Bak, bu konuda çok haklısın bak. Kime özeneceksin ki MMA'de? Adam devlet yardımıyla gelip hem sporda her şeyi başardı hem de maddi anlamda.
Tabii ki.
Ailesine iyi bir hayat sundu. Hani ben de görüyorum o yorumları.
Tabii ki. Yani o benim için bu yani. O üst seviye. Kim gelirse gelsin yani benim için bura.
Conor herkes için idol. Kafeste yaptıklarıyla. İlk profesyonel MMA maçına 26 Ekim 2019 tarihinde çıktın. 15 yaşında.
Evet.
Şimdi bu aslında senin amatör geçmişin var.
Evet, 15 yaş.
Sen amatörde yüzlerce karşılaşmaya çıktın. Yendin, yenildin.
Farklı sporlar denedin. Şimdi çoğu insan rakibinden korkuyor, çekiniyor. Mesela bu videonun postunu attığımda küçük kardeşlerimizden mesaj geldi. Senin ilk 4 maçın. İlk maçın Dağıstan'da. İkinci maçın Azerbaycan'da. 3'te Gürcistan'a gidiyorsun. 4'te Türkiye Giresun'a geliyorsun.
Hı hı.
Cebrail'i bitiriyorsun. Ve 55 saniyede.
Evet.
4 farklı ülke.
Evet.
Soracağım soru şu. Ben seni izlerken de görüyorum. Kafese yürürken rahatsın. Anın tadını çıkarıyorsun. Rakibin önemli değil.
Aynen.
Muhammed Ali Osmanlı baskıyla nasıl başa çıkıyor?
Evet biliyorum. Yani bazı arkadaşlar da bunu soruyor. Çok rahat sıkıyorum evet. Bazı insanlar egonu kötülüyor. Ego kötü bir şey diyorlar. Değil. Tabii ki değil. Çünkü egolu olman lazım. Hayatta olman lazım. Sporu bir kenara koyalım. Hayatta biraz egolu. Ego dediğim insanlara yukarıdan aşağı bakmak değil yani. Biraz kendine saygı duyman gerek. Yani kendini tanıman gerek. Neye sahip olduğunu bilmen gerek. İşte ben insanların bana bakması seviyorum yani. Son maçımda söyleyeyim. Menajerim beni video çekiyor. İnsanlar 500 kişi, 1000 kişi izliyor canlı. Bakıyorum böyle insanlar çıldırmış durumda. Muhammed Ali dövüşecek falan. İşte dövüşe çıktığın zaman var ya müzik geliyor geliyor ya işte orada çıkıyorsun.
Evet.
İnsanlara böyle bakıyorum. Diyorum yani hepsi bana hayran gibi bakıyor. O his var ya o his.
Ha, öyle ama.
Onu yaşamak için. O evet onu yaşamak için ben hayatta nelerden geçtim yani.
Senin kariyerindeki 5. maçın. Elhan Hasanov maçı. Ben o karşılaşmayı 2-3 defa izledim. Dostlarım karşılaşma o kadar iyi ki. Gidin açın izleyin. Sunucular diyor ki bizim yerel organizasyonlardaki en iyi karşılaşma diyor. Gerçekten öyle. Senin
Evet, zaten Azerbaycan'da öyle en iyi karşılaşma bu.
Azerbaycan'da yerel organizasyonlar. Senin ilk roundda döner tekmelerin, ikinci roundda Elhan'ın sana sağa çıkarıp senin hafif çökmen, sonra round sonunda onu boğmaya çalışman. Bırakmadı maçı. Bak 2'de 2'nin sonunda boğdun.
Evet helal olsun ona çok iyi rakipti.
Helal olsun. 3'te bırakmadı. 4'te bırakmadı. Senin eldivenlerin falan parçalandı karşılaşmada.
Evet.
5'te artık bayılacaktı, ondan dolayı bıraktı. Azerbaycan'da senin yeteneğini gördü orada.
Evet Azerbaycan gördü zaten. Ondan sonra yani çok büyük başarılar yaptık. NGF 3 olacaktı yay zamanları, yay aylarıydı zamanlarıydı. İşte bana orada konuştuk bana maç ayarladı Elhan'la. İşte menajerime orada biraz yakınsı. İşte benim vitaminim yoktu benim. Menajerime dedim Şiras'ına dedim ki benden sonra nasıl hazırlıklar nasıl gidiyor? Ben dedim iyi. Bana dedi ki bir şeyler içiyor musun? Vitaminizasyon yapıyor musun? Dedim hayır. Sadece normal sporumu yapıyorum günde iki kere. Dedi öyle olmaz sana ben vitamin alıp yollarım. Sabahsı bana vitamin sağ aldı yolladı. İşte orada iyi adam olduğunu anladım. <laughs> İşte oradan bizim hikayemiz Aslan'la başladı.
Evet.
Kariyerimiz Aslan'la oradan başladı. İşte ben sporu yaptım. Hazırlandım. Elhan'la face to face oldu. İşte yarın büyük gün. Ben de güzel formumdayım. Bayağı çeki atmakta bir yıl maç yapmadığım için çekimi atmakta zorlandım 57 kiloya. Vitamizasyamı iyi yaptığım için kendime geldim. Maçın sabahı iyiydim tamam. Çıktım işte bakıyorum yine herkes bana bakıyor. Saçımı falan Arkaya Conor McGregor'ımı yaptım.
Görüntüleri gelecek.
Evet. İşte her şey, ama kimse bana inanmıyordu, onu söyleyeyim. Hocalarım inanıyordu bana. Bayağı inanıyor. Çok iyi, sağ olsunlar, çok iyi hazırladılar beni. Teşekkür, oradan da buradan da onlara selam söylüyorum. Sağ olsunlar, minnettarım. İşte hazırlandık. Çıktım, birinci round başladık. <laughs> Güzel. Ben ona vuruyorum, tamam. Distansiyada tutuyorum onunla işte. Biliyorum benimle güreşecek. Stoyka kimse benimle yapamaz yani. Stoyka'da vuruyorum zaten.
Evet.
Ellerim ağır. Vurdum mu götürüyor.
<laughs>
Ama Sozuk ikinci round benim buradan işte bunu bazen elim açık kalıyor ya.
Seni yak.
Evet, bunu şimdi ben kapatıyorum böyle.
Aha.
Refleks yaptım buna. <laughs> Kimse vuramasın diye. Buradan bir vurdu bana. <laughs> İkinci round ışıklar gitti bende.
Ama bak orası çok önemli.
O videoya koyarsınız.
Orası çok önemli koyacağım.
Evet.
Bir anda çıkarıyor, çat diye çöküp geri kalkıyorsun. Bak bu da çok önemli.
Evet.
Bak o kadar zorlu süreç, çevrendekiler sana inanmıyor. Sen ama umrunda değil. İkinci roundda boğacaksın falan. <laughs> Devamında.
Evet. Bana buradan vurdu. Işıklar gitti geldi yani. Tamam, kalktım böyle diyorum. Biraz bacaklarım biraz hafifledim. Garip bir şeyler oluyor. Tam dedim kendimi yitirmeyeyim. Bana geldi vurdu, stoykada falan vurdu. Ellerini kullandı. İyi maçı. İkinci round güzel. Bana galiba pataklamıştı. <laughs> Ama üçüncü round beraber olsa bile dördüncü round Erhan'a harbiden çok fena dövdüm.
Evet. Bak sana bir şey diyeyim mi? O maç bitirirdi hakem bu arada.
Dördüncü round fena dövdüm onu.
Hakem orada bitirmesi lazımdı.
Evet.
Bak çoğu hakem bitirirdi.
Evet, bitirmesi lazımdı. Sonradan bana söylediler nedenini. Bana söylediler nedenini. Dediler ki bana kemer maçı. O yüzden bitirmedi.
Evet, kemer maçıydı. Sinek Siklet'te kemer maçıydı bu arada.
Evet, kemer maçıydı. O yüzden bitirmediler.
Ya ben izliyorum.
Beşinci roundda zaten boğdum.
Aynen. Orada dördüncü roundda Erhan'ın zaten kolunu kaldıracak hali yok. Çok darbe aldı.
Evet, öyle yok.
Sen de zaten ritmini yakaladın.
Evet.
Oyununu sergilemeye başladın. Ama 5. roundda boğdun. Ondan sonra Bursa macerası başlıyor. Grand Prix organizasyonu.
Evet.
Bir gecede finale giden dövüşçü en az 2 karşılaşmaya, finalle birlikte 3 karşılaşmaya çıkıyor. Yani çok zor bir turnuva. Sana ilk turnuva geldiği zaman rakibinde Talha derdi yoktu. Talha da yenilgisizdi o gün. Ya bana sorsan birçok dövüşçü kabul etmez. Bir gecede en az 2 karşılaşmaya çıkacaksın. İlk maçtan sonra sakatlanabilirsin. Tamam, nefesin bitmiyor ama 3 round 5 dakikadan 15 dakika. İlk maç iyi bir striker'la dövüşüyorsun.
Evet.
İkinci maç güreşçi geliyor.
Evet.
Örnek veriyorum. Teklif geldiğinde ne düşündün?
Direkt kabul ettim. Ben şimdi o zaman Moskova'daydım. Moskova'dayken benim kampım bitmesinin bir gün kala sparring zamanı benim kaburgam kırıldı buradan. Yani buradan kırıldı. El vurduğum zaman da yani böyle şişmiş sıkıyor kaburga oradan. O kırıldı. Evet dedim Kanfight'a. Kaburgam kırıldı. Dövüşü kabul ettiler. İşte geldim doktora falan, bana iğne vurdular. Ağrı kesici falan yaptılar. Durdurmadım sporumu. Kırık kaburgayla güreştim. Devam ettim. Aslında Talha derdi yok.
Benimle güreşeceğini biliyordum. Yani zaten çocuğun gözüne baktığımda korkuyu görmüştüm.
Bak Talha,
Harbi. Bazı insanlar var ki evet gözünde korkuyu anlayabiliyorsun direkt.
sen Talha'da o baskıyı kurdun. O face-off'larda. Talha'nın gerçekten karakteri, o da burada izliyor. Buradan izliyorsa selam olsun. En son o zaman gördüm ben de. Talha öyle laf yapacak biri değildi. Maç öncesinde sana Conor McGregor özentileri demesi, işte seni yer oyunlarını küçümsemesi, ama sen 5 maçının 4'ünü zaten bitirmiştin yerde. Senin yer oyunlarını küçümsedi.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Biz seninle otelde karşılaştık hatırlıyorsan. Senin kilon tamamdı.
Evet. Evet.
Herkes kilo keserken sen antrenman yapıp ısınıyordun.
Ben tamam.
Hatta bana şey dedin yani boğazlarını tutamıyorlar dedin.
Evet. Evet, evet. Metabolizmam çok iyi. Bunun sebebi çocukluktan beri kilo kesme. Artık metabolizma buna alıştı. Direkt salıp direkt kaldırmak çok kolay benim için.
Doğrudur. Talha yere gitmedi. Ayakta dövüşmeye çalıştı.
Onun bacağını biraz sakatladım ben.
Evet.
Çünkü ona çalışmıştım. Biliyordum. Oradan vurmam gerektiğini.
Sinirlerine geldi. Bacağı böyle bir hareketsiz kaldı. Sonra baktı ki ayakta iş iyi gitmiyor. Sana dalış yaptı. Sen orada diz çıkardın. Zaten <laughs> o çok iyi.
Evet, of. Of. <laughs> Ama Allah'tan söyleyeyim dizimin üstü geldi yani. Dizimin kendisi gelse burun, kafa falan gitmişti onda. Belki de komaya falan girerdi büyük ihtimalle.
Evet. Ya çok orada dalış yapıyor. Senin çıkardığın diz de zaten yerde kalıyor. Yani sana sarılarak yerde kalıyor.
Bazı Şoktaydı.
Sonraki maçın bence o daha iyi. Amir Hüseyin Habibi.
Evet, İranlı rakibim.
Soyunma odasına gittin. Yarım saat, bir saat sonra yeni maçın var. O anda neler yaşadın?
Evet.
Rakibinin kim olacağını da bilmiyordun.
Bilmiyordum. Sonra bana söylediler İranlı rakip. İşte dedim bu benden direkt güreşir.
Evet. O güreşti zaten seninle. Sen onu da bitirdin.
Evet.
Ve o
Evet, ben de ona güreştim aslında.
<laughs> Evet, sen de onunla güreştin.
<laughs> Güreşte de yaptım yani onunla. <laughs> Sonra boğdum. Anakonda attım.
Sizin maçtan önce sakatlananlar, çekilenler oldu. Sen çıktın ikinci maçta da
Aslında bir şey söyleyeyim. Sanırım onlar sakatlanmadı ya. Bence korktular benden. <laughs>
bilmiyorum artık. Sakatlandı denildi.
Evet, Aslı o. Herkes bilmesi lazım.
<laughs>
Korktular. Sakatlık yoktu.
Ve o maçta bak oradaki herkesin eli ayağı titriyordu. Herkes senin kazanmanı istiyordu. Güçlüydü aynen.
Tamam.
Yenilgisiz de o da.
Çok. Bence o biraz İranlılarda sanırım biraz farklı ya. Onlar biraz steroid kullanıyor. Bence o da kullanmış steroid. Bayağı çünkü normal insan gücü değildi o yani.
Güçlüydü. Kazanıyorsun. Azerbaycan'a gidiyorsun. Zabit Samedov'un organizasyonunda ikinci kemer maçına çıkıyorsun. Bu sefer Orossiklet'te. Ömer Aşur'la.
Artık.
Ama gerçi Ömer Aşur'u kırıyorsun.
Yani evet. <laughs> O zaten <laughs> bilmiyorum ya çok kolay ama bak söyleyeyim. Amir Hüseyin Habibi olsun, Talha olsun, işte Elhan olsun. Ben o Mısırlı rakip kadar kafası kalın adam görmedim ya. <laughs> Adama duvar ya duvar. Adama vuruyorum, diz vuruyorum, dirsek vuruyorum. Kendim dirseğim dizim acıyor. O kadar sertti ki kafası. Yani İlikleri, sümükleri bayağı sertti. İkinci round dedim yeter ya, böyle giderse beni kazanacak bu. Dövecek, yorulacağım. Saldım, tekten yaptım, yerde dövmeye başladım işte, öyle bitirdim.
Belliydi zaten.
Harbi. Bilmiyorsun niye vuracağını, işte bir sallıyor, değiyor sana, diyorsun bu ne ya? Sinirleniyorsun. Yani çok garip insandı. Ama iyi insan.
İkinci.
Normal olarak biz onunla sonra şehire falan gittik.
Hı hı.
Azerbaycan'a misafirimizdi. Gittik şehre falan.
E,
Menajerimle o, ben, arkadaşı falan, menajeri. Elinden geleni yaptı ama
Başarılı olamadı.
evet.
Bu maçın sonrasında seninle konuştuk ve o maçtan sonra aslında UFC Dana White Contender serisine girmem bekleniyordu.
Aslında girecektim.
Hatta sen bu kendin söyle diye diyorum. Bir kartta dövüşecektin. Rakibin kabul etmedi UFC'nin bir kartında.
Evet, evet. Habib'in arkadaşı diyelim. Yani kamba olan bir akrabası. Yani yakın akrabası.
<laughs>
İsmi neydi ya onun? Unuttum.
Neyse önemli değil.
Ben söylerim sonra sana, oraya yazarsın sen.
Tamam.
İşte işte formumda değildim. Maçtan çıkmıştım. Yiyip yatıyordum işte. Biraz kendime zaman ayırmıştım.
Hı hı.
Menajerim şey yaptı bana. Aradı. Şimdi bu İlya Topuria ile Max Holloway'in maç yaptığı gün ben de dövüşecektim UFC'de.
Hı hı.
Abi, rakip arıyorlardı.
308'de.
Ben kabul ettim direkt. 66 kiloda. Biraz üst kiloydu.
Evet.
Ben 61 dövüşüyorum. O 66 idi. Yani kabul ettim onu. Sonra menajerim onun arkadaşını aradı direkt. O da kabul etsin. Dövüşelim. İyi maç. Yani şovmen bir çocuk. 20 yaşında yani dövüşsünler, iyi olur bence falan.
<laughs>
Hem de aslında onu kazanma ihtimalim çok zordu. Ama işte risk, yapacak bir şey yok. UFC çıkmak zor. Yani 4 dövüşlük kontrakt vereceklerdi bana.
Evet.
Bunu kabul ettim. İşte kaybetmeye göze almıştım ama kaybedeceğime emin değildim yani. Kazanabilirim. Çünkü ben onu grappling'e salarsam o direkt boğardım onu. Direkt. Evet, hayırlısı buymuş.
Hayırlısı buymuş. Son maçın Şamil Boraev. 63'te Catchweight'te gerçekleşti.
Evet.
Şamil Boraev senin attığın yüksek tekme sonrası seni yere almaya çalıştı.
Bazen evet.
Ama dayandın da orada yani şey dengen de iyi. Ama o da iyi bir güreşçi.
Dengeli.
Çeçen.
Bak, Çeçen, evet.
Hamzat da antrenman yaptığını söylüyorlar ama bilmiyorum onu.
Arkadaşı.
Doğru.
Yakın arkadaşı hatta.
İlk roundda sana zarar veremese de seni kontrol etti yerde.
Hı.
İkinci round başladığında sen baskıyı arttırdın. Kendi oyununu kurmaya başladın. Mesafede dövüştün. İlk roundda köşeye gittiğinde ne oldu? Şunun için soruyorum. Büyük bir organizasyon. Bunun sonu belli yani. Daha büyük UFC'ye gideceksin. İlk roundda köşeye gittiğinde ne oldu?
Son 4 maçımı hocasız çıktım. Son 4 maçıma. Benim hocam yok şu an. İşte bu çok zor bir şey. Yani bir sporcunun, güçlü sporcunun hocası yoksa bu işte baya bir sorun. Ya benim için değil ama normal sporcular için baya sorun.
Evet.
Benim hocam yok. Mesela Conor McGregor'ın hocası var. Habib'in hocası vardı. Muhammed Ali, Mike Tyson, herkesin hocası var. Benim yok. Ben yalnızım. Yani gidip Kamp yaparım. Kendi kafamda kendi yolumu çizer, kendi yolumu giderim. Yani kendi maçıma, kendi planlarımla çıkarım. Arkadaşlar söyledi. Ben Moskova'da hazırlaştım dövüşe. Birisi söyledi, o seninle direkt güreşir. Aslında onun ilk rakibim onun arkadaşıydı. Şamil Borayev'in arkadaşı Ahmetcan Elmurzayev. 7-2'li skorluk bir rakipti. O da Hamza Çimayev'in arkadaşıydı. O geri çekildi, dövüşmedi benimle. Bu kabul etti beni. Ben de kabul ettim, tamam dedim. Çıktım maça. İlk round biliyordum ki bu adam güreşçi yani. Habib olsun, İslam olsun, diğer olsun. Yani güreşen çocuk seni illa yere alacak. İşi bu. Yumruk adam ise güreşmesi lazım. Ben biliyordum beni yere alacağını. Bu sorun değildi. Ben bekliyordum alsın. Zaten dirseklerimle onu dövecektim. Öyle de yaptım. Kafasına hasar verdim.
Evet.
Düşünmesi için, düşünmesine yardımcı olacak bir şey yapmadım. Yani güreşçiyi yerde rahat bırakırsan o seni ezer. İnsanın kafasına her vurduğunda düşünemiyor. İşte ben de onu yaptım. Dirseklerimle vurdum. Birinci round bayağı beni yerde tuttu. Ama sorun değildi. Biliyordum. Böyle olacağını biliyordum. Zaten herkese söylemiştim. Menajerime de söylemiştim ki birinci round beni yerde aldığında merak etmeyin. İkinci round onu bitireceğim. Aynen böyle söylemiştim. Yemin ederim. Hatta knockout yapacağımı söyledim ama olmadı. Yapabilirdim ama uzatmadım dövüşü. Yerde direkt bitirdim.
Bu maçtan sonra daha fazla tanınmaya başladın.
Evet, çok fazla.
İyi maçtı.
Çok iyi maçtı.
Dana White'a seslendin.
Evet, seslendim. <laughs> Bazen arkadaşlarım neden seslendiğimi gülüyorlar. Yani o Evalos'ta aslında lazım bu ya bence. Bence beni tanıyor.
Gerçekten.
Aslında beni tanıyor. Belki de inanıyorum beni tanıyor. Sadece zamanı bekliyordur ki biraz da kendimi göstereyim.
Bence de tanıyorlardır. Çünkü UFC çok büyük organizasyon.
İlla yani İslam Makhachev var orada.
Her şeyin farkında. Evet.
Hamza Chimaev sayfasında beni paylaştı. İslam Makhachev sayfasında beni paylaştı. Yani illa görmüştür yani.
Görmüştür. Kaçarı yok. Ya UFC bir de her şeyin farkında. 2024 çok iyi geçti.
Evet, sonu kötü oldu. Dizim sakatlandı.
Sonra kötü oldu. Ama sağlık olsun. Bunda da bir hayır vardır.
Evet.
2025'te bizi neler bekliyor?
Şimdi <laughs> asıl soru bu.
Asıl soru bu.
2025 çok büyük yıl. Yani UFC'de olacağım yıl bu yıl 2025. Harbiden.
İnşallah.
Herkes bundan emin olsun. Yani burada da söylüyorum. 2025'in ortaları UFC'de olacağım. İnşallah dizim az kaldı. Bitsin. Geri döndüğümde tanınmaz halde olacağımı söylüyorum. <laughs> Evet, çok farklı olacağım.
Şunu soracağım. Son maçın cage weight 63'teydi.
Evet.
Yaşın ilerliyor. Biraz daha olgunlaşıyorsun. Tüy siklete çıkma ihtimalin var mı?
66 mı?
Gelecekte. 66'ya. Ki senin 70'te de maçın var. Cebrail maçı 70. Doğru mu? Ama bunun için biraz işte vücudun büyümesi, olgunlaşmak gerekiyor ya.
Evet. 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 Aslında şöyle söyleyeyim. Şu an ben 75 kiloyum. Evet. 75'ten 61 kiloya indiriyorum çekimi. Kolay değil, zor ama 66 kiloya evet. Menajerim de böyle söyledi bana. 66'da gelecekte dövüşeceğim. Ama isterim ki Topuria, İlya Topuria'yla maç yapayım. Onunla yapmak istiyorum maçı. Ama o 70'e kaldıracak kilosunu.
İşte arkasıyla geleceğim.
O bir İnşallah 2025'in ortalarında izleriz seni UFC'de ve destekleriz.
İnşallah.
Ben de yayın falan açarım.
<laughs>
Azerbaycan'a gelme düşüncem var. Artık iki
İnşallah gel buyur kardeşim, buyur gel.
Azerbaycan'daki ortamı çok merak ediyorum. Bence gelecekte Azerbaycan MMA'yi iyi şampiyonlar çıkaracak.
Aslında biraz Brezilya'ya benziyor bura, Azerbaycan.
Öyle mi?
Evet, buranın da arka tarafları var işte. Kimsenin bilemediği taraflar var burada da.
Onun için diyorum.
İşte oradan da bizim gibi sporcular çıkıyor.
Ben gelip görmek istiyorum. Özellikle bu yıl işte Azerbaycan, Dağıstan, ülkeme göstermek istiyorum oradaki durumların nasıl olduğunu. İnşallah bir gün gelirsem vakit geçiririz.
İnşallah gelirsen misafir karşılarız inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah. Son sorumu sorayım.
Buyur.
İslam Arman ve Umar Merab Dvalishvili. Bir fikrin var mı?
Evet var.
<laughs>
Aslında biliyorsunuz Azerbaycan'la Ermenistan muharebe savaş yaptı. İşte kazandık. 44 gün onları işte onlar kaybetti. Aldık topraklarımızı falan. Hepsi okey. Şimdi politikayla dövüşü aynı yere koymamamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi ben Azerbaycanlı olsam bile Arman çok güzel bir dövüşçü. Yani bunu çoğu yerde söyledim. İyi dövüşçü. Hatta ona simpatyam var. Yani insanlar ne düşünür düşünmez beni fark etmez ama bir dövüşçü olarak ona simpatyam var. Kaybedecek dövüş İslam'la. Evet, kaybedecek. Bilmiyorum, kazanabilir. Biraz zor. 60'ın 40, 60 İslam, 40 Türkiye. Yan anlamat Merab'la diğeri değil mi ya?
Umar normal.
Neydi onun adı? Umar. Evet, zamanı geldiğinde onunla da karşılaşacağım. Hatta bir iki yıl içinde karşılaşırız inşallah.
İnşallah.
Aslında onu döverim ya.
<laughs> Vallahi dövebilir.
Vallahi. <laughs> Camından kırdım onu var ya. <laughs> İsmi neydi? Unutuyorum. Merab. Merab'dan nefret ediyorum. Ya insan olarak nefret ediyorum.
Niye?
<laughs> Ya bilenler bilir nedenini. Ne söylemeyeceğim burada. Nefret ediyorum bundan.
Tamam.
Hiç sevmem Merab'ı. Merab kaybedecek büyük ihtimalle.
Sen Dağıstanların iki kemeri de götüreceğine inanıyorsun.
Evet. Maalesef.
Benim düşüncem de o yönde.
Maalesef.
Peki Muhammed Ali, videonun sonuna doğru gelirken insanlara ne söylemek istersin?
İnsanlara söylemek istediğim yani bazı sporculara yani destek olması lazım. Şükür ben şimdi destek alıyorum. Buradan söyleyeyim, benim kulübüm Zabit Samedov Fight Club. Zabit Samedov kendisi, şahsen Kerimov Zabit Samedov bana kendisi çok büyük destek yapıyor. Buradan onlara selam söylüyorum ve teşekkürlerimi bildiriyorum. Sporcu için en büyük şey destek olunması, maddi ve manevi bir destek lazım. Zabit Samedov bana destek olmazsa ben ilerlemem zor olur. Bayağı zor olur. Yani maddi, manevi olsun bayağı zor olur. Bunu herkes biliyor. Bazı sporcular var destek görmüyor. Çok kötü durumda yaşıyor ve o Yetenek yakılıp yakılıp gidiyor. Yok oluyor ortada. O kötü bir şey. Sporun biraz acınası durumu bu taraf. Azerbaycan bak biraz uzatacağım videoyu, sorun değildir umarım.
Yo, hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
Hızlı konuşacağım.
Hiç önemli değil.
Bak bizim Azerbaycan'da işte TikTok var filan var. Bazı insanlar öyle gereksiz insanlara yardım yapıyor ki çok gereksiz.
Hı hı.
Bak bunu inşallah videoya koyarsın, paylaşırsın bunu.
Yo, her şeyi koyacağım.
Bak çok gereksiz insanlara yardım yapıyorlar. Bizim Azerbaycan'da, Türkiye'de olsun sporcular var. Onlara desteklenmesi lazım. Şirketler olsun, büyük yerler olsun işte büyük iş adamları olsun, sporculara desteklemesi lazım, sponsorluk yapması lazım ki MMA sporu öyle bir spor ki dünya çapında tanınıyor. Yani bir Azerbaycanlı UFC çıkıp Azerbaycan bayrağını kaldırıyorsa bu Azerbaycan için çok büyük bir şey yani. Bu yapılması gereken bir şey. Mal mal insanlara yardım yapmayın. Gözünüzü seveyim harbi yapmayın. Bak bizim gibi sporculara benim şu an ihtiyacım yok.
Haklısın.
Bana yapıyorlar yardım. Benden zayıf ama benden güçlü olabilecek insanlara yapılması lazım ki daha da güçlü olsun. Artım olsun Azerbaycan'da olsun, Türkiye'de olsun. Yapmayın. Gidip mal mal insanlara yardım yapmayın. Kısaca sözüm bu.
En azından Türkiye için konuşayım. Bir yıl önceki durumla şu anki durum çok farklı. Çok daha fazla izleyici var.
Tabii ki.
Dövüşçülere yardım edilmesi gerekiyor. Ve tüm dövüşçüler bundan şikayetçi. Birilerinin artık çıkıp el atması lazım. Çünkü siz bir futbolcu gibi kendi ülkenizi temsil ediyorsunuz. Bir futbolcuya nasıl yatırım yapılıyorsa bence dövüşçülere de yapılmalı.
Evet. Aynen.
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sana da bir daha teşekkürlerimi bildiriyorum.
İnşallah. Ne demek?
Minnettarım. İnşallah zaman gelir UFC'den benim için edit yaparsın UFC'de dövüştüğüm zaman. <laughs> Zaten hayatımı biliyorsundur ya.
Yaparım. Sözüm var. Evet, biliyorum, sözüm var. O video gelecek.
İnşallah.
Önce bunu yapalım. Bu geleceğe bir miras olarak kalsın.
Evet.
Belki ileride yan yana da geliriz. Sana daha çok farklı sorular sorarım.
İnşallah.
Tekrar geldiğin için teşekkür ederim Muhammed Ali. Diyecek bir şeyin yoksa videonun sonuna gelelim.
Teşekkür ederim. Aynen. Tamamdır. Herkese teşekkürlerimi bildiriyorum. Yani <laughs> online olarak desteğinizi sağlayın. İnşallah YouTube kanalına da abone olun.
Olsun.
<laughs> Buradan da söyleyeyim. Azerbaycanlı arkadaşlarım, Türk olsun. Hepsi kanala desteğimizi yapalım.
Çok sağ ol. Bu arada senin Muhammed Ali'nin sosyal medya hesapları açıklamada. Instagram adresi, gerekli sosyal medya adresleri. Desteklersiniz. Kendi dövüşçünüzü destekleyeceksiniz. Desteklemezseniz adam zaten gelecekte başarılı olacak. Gözlerinden gördünüz adam ne anlatsın da.
Evet.
Önemli olan erkenden görüp erkenden sahip çıkmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.